Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CubeCraft'ta eee böyle Pillars of the Forge oynayacağım büyük ihtimalle. Şimdi normalde ben bu videoda şey yapacağım, şey, eee, bu video yapmayacaktım. Survival ya da işte Five Nights at Freddy's'e devam edecektim. Burada uzun süredir bir yoktum, bir on bir gündür falan. İşte öyle yapacaktım. Sonra baktım üşendim. Yani çok da zevkim yoktu açıkçası yapmaya o videoyu. Benim biraz da eğleniriz. Hatta Pillars of the Forge oynayacağım için karakterim ters abi. İnsan şaşırtma için. Bunu hiç Java'dan girmedim ben de. Tamam başlayalım o zaman hiç şey yapmadan. Dur eğilmemem lazım ki insanlar şaşırmasın. O Araf geldi lan yeni güncellemeden. Şöyle bir konuşmaya çalışıyorum açıkçası. Dur. Oo. Demir golem. Çok yeni güncellemeden eşya geliyor ya. Yapma insanı kötülük görürsün kendine bir neyse. Geri kalanı söylemeyeyim. Merhaba. Bakın ben de bu ne ya? Bu ne? Neyse. Sonra fark ettim. Çok hoş bir şey olmuyormuş. Bu ne bu yeni güncelleme şeyleri? Abi bak insanları öldürmek için siz de ölmeyin. Hem bu insanlara gıcık eder mi sizi? Uuu bunu hep çok seviyorum da aşağı atlamayacağım. Çünkü her aşağı atladığımda ölüyorum. Aşağıda şey var. Sarmaşıklardan var. Adam atladı ölmedi. Sanırım öldü. Böyle insana küçük bir sürpriz yaparım ama. Gerizekalı ya. Oraya gitmeyecektim. Gereksiz şeyleri de atalım. Papağan çağıralım. Buraya da W. Al Nautilus kabuğu var.
Oo. O balta sıkıntı hocam. O ne? Yatan yarısı yok hocam. Aşağı uçtu o şey. Ciddi misin sen? İlim kitabı yok oldu. Gel buraya gel. Lan iki tane elmas kazmam var. Oh! Zehir bastı. Geç kaldık bro. Oo dur. Üf üf. Kaçıncı olmuşum? Yazın mı? Yazmıyorum. Neyse bak bu tur birinciyim. İzleyin ha. Bundan normalde bunda iyiydim ya. Böyle üç turda bir birinci oluyordum. Şimdi yalancı demeyin. Çünkü oluyordum. Orman ağacı at. Bak bu adama bunlardan... Of. Ya bu <laughs> adam bu adam öyle geldi bir şey yaşamıyor yoksa önemli. Bak önce bunu koyarsın. Sonra bunu koyarsın ki gerçi o Bedrock'ta oluyordu. Bak keçi var Ronaldo. Benim rakibim kalmadı. Gürz gelse var ya. Restlerim burada. Ha? İyi. Dördüncü olmuş. Bak bu tur ilk üçteyim. Bu ne oğlum ya? Bu adamlara bak. Çok konuşamıyorum da hastayım da biraz. Boğazım ağrıyor. Çok bağırıyorum. Alo bir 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 birader. Kaç sancak mancak bize yaramaz. Sen, sen bir hainsin, sana doğru geliyorum. Ya üf, bu atılmıyor değil mi? Kafana sniffer atarım. Hayır hayır hayır. Bir sniffer ölüşü izliyorum şu an. Olamaz.
Ah. Niye dördüncüyüz ya? Ben videoyu uzun yapacağım, sonra keseceğim. Kat mat yapacağım. Uf. Kim ya? Stone. Ben de neyim? Ben neyim? Spam'ı yok. Şimdi gerçek oyun işimi yapıyorum abi. Void arasında. Don't jump. Birader bak. Lan. Siz nasıl öyle yukarı çıkarsınız? Gelin lan buraya. Ender chest var. Bu Ender chest'i kimse açamayacak. Bye bye. Hı? Sonra ben dokunduğum için de bana da puan geldi. Şimdi. Dur. Dur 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 dur. Kaç dakika? Bir buçuk. Sınır ne bunda?
Ağla. Çok strese girdim ama. Durum çıkar. Oh, bu ne? Of. Of. Dur lan. Oha. Hadi ya. Böyle yapacağım. Yapacağım, yapacağım. Yemem ya. Öf ya. Şimdi oğlum çok az. Ay bu arada nefret ediyorum. Haydi bakalım. Ona. Bir şey içti. Ama the gaz. Çok iyi. Ay çık git. Çık git. Çık git. Çık git. Git. Lan.
Bu ne? Of. Oley! Lan tek ben kazandım. Adam intihar etti. Alayım lan. Ne oldu lan? Vuruyordunuz bana o kadar. Ha? Bak bu kuleyle kazandım ha. Yeni turumuz hayırlı uğurlu olsun. Oo. Şimdi Oo, bir dakika dur lan, burada biri vardı. Neyse. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.